Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir tane olay anlatacağım. O zaman videoya geçelim. Hiç vakit kaybetmeden o zaman videoya geçelim. Arkadaşlar, herkese arkadaşlık yapmayın. Çünkü bazıları acayip kötü ve kendini böyle iyi zannediyor. Şimdi bir tane olay var. Şimdi olay şöyle başlıyor. Şimdi bir tane çocuğun anası eğer bu videoyu izliyorsa yoruma gelsin yazsın. Gelsin yazsın o olayı. Yazsın öyle bakalım. Neyse an anlatacağım olayı. Şimdi bir çocuğun, o çocuğun annesi bana diyor ki çocuğa söyle fotoğrafı, yani beni kastediyor. Ve bu durumdan bu durumdan da şantaj yapıyor bu arada. Şey yok, çocuğa söyle fotoğrafını. Siz kral mısınız? Emir, emir veriyorsunuz gibi konuşuyorsunuz ya. Şantaj, şantaj yapıyorsunuz arkadaş ya. Ya kimse kimseye şantaj yapamaz kardeşim bu arada. Ya işte. Şimdi şantaj ne diyeceksiniz onu da açıklayayım. Şimdi bilmeyenler için açıklıyorum. Şantaj bir kişi hakkında, bir kişi ile ilgili bir konu hakkında yapılan ve zorla ve baskı altında yapılan, yaptırılmaya çalışan her şeye şantaj deniliyor. Bu durum mesela şantaj. Ben sana foto atamam yani. Sen bana şantaj yaptırarak, çocuğun annesi şantaj yaptırarak benden foto isteyemez. Ve ve ben de orada mahkemeye verme hakkım var. Bu bir yasal hakkım. Şimdi ikincisine geliyoruz. Kişisel verilerin gizliliği. Şimdi bu hakkım da ihlal edildi maalesef. İhlal ediyorlar işte. Bu, bu e, ihlal de şöyle. Benim e, bir tane foto attım. Çocuk zorla foto istiyor falan filan. Neyse hadi attım bir tanesini. Sonra e, sildim. Sonra çocuk o cihazına gelmiş zaten. Sonra gelmiş bana diyor ki o, o fotoğraf silinemiyor diyor. Silinmiyor diyor. Yani zaten senin cihazında bulundurman o fotoğrafın suç. Yani zaten senin anan baban telefonu kontrol ediyor. Dediğim gibi senin bulundurman suç. Ailen zaten kontrol ediyor yani. Bu arada ailesi, ben şunu demiyorum yani. Telefona bakmasın, kontrol etmesin demiyorum. Zaten bu E, yasal bir hakkı yani. on sekiz yaşının küçükse aileler isteği doğrultusuna bakabilir. Ama benim fikrime göre bence, bu bakın benim fikrim bence çocuk iyiyse, yani böyle iyi tipse, ya bence bakmasınlar ya telefona. Zaten telefon kaç yaşında alınıyor ki? Hani dokuz, on, hadi bilemedin on bir, on iki civarlarında alınıyor zaten telefon. İlk telefonu yani. Öyle. Sonra diyor ki işte silmiyor foto. Sonra ben dedim ki sen mahkemeye veririm dedim. O mahkemeye veririm dedikten sonra çocuk beni engelledi şimdi. Dedi ki yok annem kızıyormuş, yok babam kız, babam kızıyormuş. Şimdi e, çocuğun babası kızıyor, ona da konuşacağım. Onun hakkında da konuşacağım. Şimdi bu çocuk benim hakkıma giriyorsunuz ve bunun babası beni bana kızıyor. Ya sen ön değil, sen önce bana kızacağına git bu eşini ve onu yap, onu bana yaptıran çocuğa kız. Bu yaşta çocuğa ne şantaj öğret öğretiyorsunuz ya? Çocuğun yaşı on sekiz yaşındaymış. Bu yaşta şantaj işlerini mi çocuğa aşılamak istiyorsunuz ya? Siz ne biçim anne babasınız ya? Ya sonra da bana kızıyorsunuz. Çocuk beni engelledi. Ne? Ne diye? Mahkeme. Ya bir arkadaş bir arkadaşı mahkemeye verir mi? Bir de bundan konuşacağım bu konu hakkında. Eğer arkadaş sizin haklarını ihlal ediyorsa ve ceza kanununda, yani Türk Ceza Kanunu'nda falan filan e, ceza kanunlarında yazan maddeleri ihlal ediyorsa mahkemeye vermen hakkın. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani zaten beni engelledi. Çocuk engellesin. Sebebi işte mahkeme annesi falan. Bakın eğer mahkemeden bu kadar korkuyorsunuz, bu şeylerden kork, bu tarz şeylerden korkuyorsunuz, o zaman yaptırmayın. Şimdi size bir soru soruyorum arkadaşlar. Bunu lütfen izleyenler yorumlara yazsın. Ben bu çocuğu mahkemeye verme hakkım mı değil mi? Ve bu konu hakkında ben haksız mıyım? Bunu da yazın arkadaşlar yoruma. İlerleyen süreçlerde kanıt atarım belki diye düşünüyorum yani kanıt işlerini. Öyle. Peki siz bu durum karşısında olsaydınız neler yapardınız ve olay hakkında düşüncelerinizi objektif bir şekilde yorumlar kısmında yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yani işte böyle işler yani. Zaten bu kötü insanları kendilerini iyi zannediyorlar. Şimdi bu videoda diyorum ki kraldı siz, paşadı siz, abi siz, aynen diyorum. Ee, sonra ise arkadaşlar Kendilerini iyi zannedenler aslında kötüler. Yani bu bir yer. Yani kendini çok iyi zannediyor, asıl kötü. Sonra da bana diyor ki işte o çocuk kötü işte. Çocuk bizi mahkemeye veriyor. Çocuk, o çocuk kötü, bu şu. E kardeşim o zaman siz, size bunu yaptırmayın yani. Siz, siz bu arada neyse çok ağır konuşmayacağım videoda. Ceza kanunlarında işte e, ihlal ediyor, kural, kurallar ihlal ediyorlar falan filan. Öyle işte arkadaş seçerken dikkat edin, böyle kötü insanların eline düş, düşebiliyorsunuz maalesef ki.